Stres, iş yoğunluğu, yorgunluk hepsinden acıyla kurtulabilirsiniz. Ama çekerek değil, yiyerek.
Benim acı isotum var, yemeğe gelin, güzel yemeğe gelin.
Sadece sesi açmıyor, mutluluk da veriyor.
Ocaktan mis gibi kebap kokuları yükseliyor ama o kebap kokusunu bastıran daha büyük bir koku var. O da biberin kokusu. Kokudan da belli, çok acı. İşte şimdi de zaten acı biberi sevenlere güzel bir haberimiz var.
Acı biber sevmeyene tam bir işkence ama seven için yaşam felsefesi.
İşte acılarla dolu bir masa. Kırmızı, yeşili, çiğ biber de acı, közlenmiş olanı da acı, pul şeklinde kurutulmuş olanları da acı.
Sabah, öğle, akşam soframızda isot eksilmez. Bu isot insana mutluluk verir, insana huzur verir, insanın sinirlerini atıştırır.
E, acısız yemek saman alevine benziyor.
Acı biber yediğimizde vücudumuz bir tepki gösteriyor ve endorfin hormonu salgılıyor. Yani mutluluk hormonu. Hani normalde acı çektiğimiz zaman mutsuz oluruz ya, biber yediğimiz zaman da tam tersine acıdan dolayı mutlu oluyoruz. Yani ne kadar çok acı, o kadar çok mutluluk.
Acı çekmenin bedeli var, acı yemenin ise yararı. Yapılan araştırmalara göre biberin acısı mutluluk veriyor.
Diyebilirim ki acıyı ağzıma vurduğuma mutluluk hissetmeye başlıyorum.
O an oluyor.
O an oluyor hemen.
O an etkisini gösteriyor.
O an hemen hemen.
Acı biberin içerindeki kapsaisin maddesi mutluluk hormonunu artırıyor. Yorgunluk, stres ne varsa uçup gidiyor.
İşte mutluluk.
Evet. Acıyı ye, hastalıktan kurtul. Acıyı ye, mutluluğa kavuş.
Ve acının peşinden koşanlar, onlar da elbette soluğu yöresel tezgahlarda alıyor. Bu acı biberler Hatay'dan geldi. Taze taze tezgahta yerini aldı. Fiyatı yirmi iki lira. Mutlu ediyor mu sizi?
Mutlu ediyor. Ben çok ben yemesem hiç dayanamam.
Mutsuz mu olursunuz?
Nereye gidersem biber çantamda.
Seveni ne bu biberden ne de verdiği acıdan vazgeçiyor ama o hormon da belli bir yere kadar salgılanıyor. Çok fazla acı tükettiğimizde de endorfin daha fazla salgılanmış oluyor. Bu da fazla acıdan dolayı öfke patlaması yaşanması anlamına geliyor.
Dört tane beş tane yediğim zaman benim kulaklarıma kadar kırmızı olur.
Acı biber sadece mutlu etmiyor, vücudu toksinlerden arındırıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Düzenli tüketildiğinde kan dolaşımı sağlıklı hale geliyor. Bu da tansiyon ve kolesterole iyi geliyor.
Benim güzel biberim var, almağa gelin, güzel yemeğe gelin.